Merhabalar arkadaşlar, Top Level Gamers, hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yepyeni bir PES iki bin on beş online klasmanlar bölümündeyiz ve bugün arkadaşlar yine sizin en çok yazdığınız takımlarla iki online maç yapacağız. Online klasmanlarda en son bildiğiniz üzere sekizinci klasmana yükseldik. Ee, ve ilk iki maçımızı da çok güzel bir şekilde kazandık. üç sıfır ve dört iki kazandık. Şimdi arkadaşlar en çok yazılan yorumlar şu şekildeydi. bir Fenerbahçe, iki Barcelona. Ya inanılmaz derecede Fenerbahçe geldi. Tabii ilk bölüm Beşiktaş'a inecek, ikinci bölüm Galatasaray'ı alınca haliyle Fenerbahçe'de geliyor. Ancak şöyle bir durum var. Oyunda Fenerbahçe yok arkadaşlar. Siz şimdi Analik'le karıştırıyorsunuz bunu biliyorum ama e, Analik bir yama arkadaşlar. Analik'te oynadığımız Spor Toto Süper Lig yaması oyunun orijinalinde dahil olan bir şey değil. Oyunun orijinalinde sadece Beşiktaş ve Galatasaray var. Başka Türk takım yok maalesef ki, bir de Karabağ var. Ee, bu yüzden arkadaşlar yani madem Fenerbahçe alamıyorum, ya Türkiye milli takımını alacağım ya da Karabağ'ı alacağımı düşündüm. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Bu bölüm Karabağ'ı ve Barcelona'yı alacağım. Önümüzdeki bölümün ilk takımı Türkiye olacak. İkinci güçlü takımı da siz, siz seçin. Hemen maça git diyelim. Ee, hemen buradan Karabağ'ı seçelim. Gördüğünüz üzere. Bir de şöyle bir şey var. Ben yama kullandığım için ne oldu lan, kol, kola bir şey oldu. Ee, burada Fenerbahçe görüyorsunuz ancak arkadaşlar sadece ismi ve logosu Fenerbahçe. Ne kadronun içerisinde ne de forması Fenerbahçe değil. Ee, dediğim gibi benim yama Ee, şey e, V iki V bir karışımı oldu. V ikide bildiğiniz üzere e, Sport Süper Lig'in yeri değiştiği için V ikiyi ben tam olarak kuramadım. Biraz karıştı oralar, siz boş verin. Ama dediğim gibi maalesef ki oyunda Fenerbahçe yok. İsterseniz bunu seçerim ancak dediğim gibi kadroyu görürseniz anlarsınız Fenerbahçe olmadığını, sadece logosu var. Şimdi Karabağ'ı seçeceğim ancak Karabağ bir buçuk yıldız ve nasıl kazanacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Yine de seçiyorum. Bu, dediğim gibi bir güçlü bir güçsüz takım. Güçsüzle başlıyoruz her zamanki gibi. Ee, hemen bir rakip bulalım o halde. Ee, bu arada arkadaşlar serinin devamı için lütfen like atmayı unutmayın. Like, like at, e, bu arada rakibi de çok hızlı bulduk. Umarım güçsüz bir takım vardır ki küçük resminde Cristiano Ronaldo var. Ee, like atmayı unutmayın dediğim gibi yorumlarınızı da bekliyorum. En çok yazılan takımı bekliyor. Neden? Yani neden? Bu adil mi? Adil mi? Bu Karabağ ile Real Madrid maç yapıyor. Bu nasıl mümkün olabilir ya? Adam full de kadroyla çıksın. Ben nasıl kazanacağım? Of. Oğlum ya. Ne yapacağım ben? Ah, dur şu. En azından beş forvet, beş defans oynuyoruz. Belki oradan bir şeyler yaparız. Oğlum kol tutukluk yapıyor lan arada, bir tuşlar basmıyor. Aman he, beni yarı yolda bırakmasın. İkili forvete de dönebilirim belki ikinci yarı gol atma ümitleriyle. Şu arkadaşı da şunun yerine al. Hayır, şunun yerine hiç adam da yok ha, biliyorsunuz mu? Bunu mu alsam, bak altmış bir oldu orada. Hacı ya. Ulan hacı ya. Dur sağ bekimiz, sağ bekimiz şundan daha iyi. Al onu da. Lan ay arkadaş ne yapacağım ben ya?
Tamam. Asla ümidini kaybetme demişler. Ama ciddiyim, şu anda kol tutukluk yapıyor arkadaşlar. Bütün tuşlara basmıyorum. Sadece taktikleri ne? Top çevirme oyunu, tam defans. Ayak uydurmaya çalışırım, eğer ayak uyduramazsam zaten kendi taktiğime geri dönerim. İlk defa ev sahibiyiz bu arada. Tamam, hadi bu stadyumda oynayalım ve maça başlayalım. Arkadaşın istatistiklerine bakmayacağım. Ya bakmadım bile. Biraz korkuyorum. Aç- açıkça söylemem gerekirse korkuyorum. Çünkü korkulacak bir durum bu. <laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum. Çünkü o Real Madrid. İnanın bana birazcık daha eşit seviyeli olsaydı kazanma hırsıyla çıkardım. Ancak Real Madrid. Bir de arkadaş böyle ilk bölümdeki gibi böyle ilk bölümde Real Madrid'de maç yaptığınız yaptık bildiğiniz üzere. Hem de ben Beşiktaş'ta yine de kazanmıştım. Çünkü arkadaş daha yeni başlamıştı ve on ikinci klasmandaydı. Ona rağmen bayağı bir iyi oynamıştı. Ama bu arkadaş beşinci klasmanda ve işi biliyor demek oluyor bu da. Şöyle bir tane vuracağım. Ya olsun, ilk şutumuzu çektik. <laughs> Kötü değil, kötü değil. Hadi bakalım. Çok güzel pas. Çok güzel pas. Vur şöyle bir tane. Hop. Hayır, yan ağlar. Yan ağlar, inanmıyorum. Ah, yakınlaştık. Çok yakınlaştık. Kardeş. Belki elimdeki takım güçsüz olabilir ama yürekten oynarız biz. Çok pis sağ oldum, yemin ederim var ya. Oyo. Oyo. Hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Bu kadar basit golü yenmez ki abi. Bu kadar çok basit. Çünkü o Ronaldo. Çünkü o Ronaldo. Çekil be mal. Hop ya. Orta. Çok güzel. Kal. Hadi hadi. Hayır. Hayır. Neden? Neden bana bunu yapıyorsun? Neden? Söyler misin George? George musun sen? Bunu neden yaptın? Oradan kaçıramazsın. Real Madrid'e karşı bu kadar güzel pozisyonlar bulurken nasıl oluyor da kaçırıyoruz? Allah. <gasps> Doğa çıkarttı. Abi çıkarttı, inanmıyorum. Böyle bir şey olamaz ya abi. Adam Real Madrid. Bak çok güzel bir pas. Çok güzel bir pas. Hadi. Oh, ne oldu? Korner galiba. Abi çok güzel geliyorum, inanmıyorum. Gerçekten çok güzel geliyorum ama. Ah. Of hadi. Hadi abi. Of çok bastım galiba. Hadi Muharrem. Oo nereye gitti top? Vur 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 vur. İki, yok kimse. Hadi ama yapma abi. Bu kadar ya, bu kadar şans olmaz bir insanda. Böyle bir şans yok ya. Allah Allah ya abi, böyle bir şans yok ya. Yemin ederim var ya, eşit takım alacağım, bu adama on tane atarım ya. Geri zekalı adam. Gıcık oldum şu an, çok gıcık oldum. Mal çünkü. Oynamayı bilmiyor. İki kez geldi, ikisinde de gol attım. Geri zekalı. Al sana. Mal. Hiçbir bok bilmiyor ama Real Madrid'i var çünkü. Pislik herif. Al lan hadi. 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 Hayır. Leroy neden bunu yapıyorsun?
Hadi Muharrem, haydi oğlum. Atalım oğlum. Adam vallahi bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor. Allah'ım ya. Tamam, dönen top. Kimse yok mu? Of, ne yapacağım? Hop. Tamam. Verdim. Sa- abi tamam. Vur. Ah! Ne var ya, ne yaptım? Vallahi arkadaş ya. Kırmızı yedim. Lan kırmızı yedim. Neden kırmızı yedim? Abi böyle bir şey olamaz ya. Lan böyle bir şey olamaz. Kırmızı verdi bana. Abi yok böyle bir şey. Ha ne? Ne? Hadi gel. Hadi Allah için gel, topu al lan benden. Bak şimdi gel. Gel hadi. Gel hadi. Gel hadi gel. Mal herif. Yanlışlıkla fake atacaktım ben. Of fuck sake ya. Ah kaleci, ah kaleci ulan var ya. Ha, ha kaleci. Kaleci neden bunu yapıyorsun? Neden yapıyorsun bunu? Şaka gibi ya. Böyle bir şey olamaz ya. Lan çekil Ronaldo mal. Hayır vurdurtma. Abi adamın koşuşuna bakar mısınız? Böyle bir şey yok. Ver hadi. Oo geçti geçti. Bire birim bire birim bire birim bire birim. Hadi lütfen at. Adamsın lan. Adamsın ulan. Alırım lan. Hadi. Al alamam ama gol attık en azından. Ha noob. Çok güzel pas. Çok güzel pas. Hayır abi adam o kadar yavaş ki. Neyse son pozisyon. İlk yarının son pozisyonu. Bilmiyorum ne olacak bilmiyorum. Tamam. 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 Sakin ol. Sakin ol. Tamam ver şöyle. Güzel pas. Güzel pas. Ya uf. Çok ağır. İnanılmaz ağır. Şaka gibi. Tamam aldım. Aldım. Hayır ya. <laughs> Kendi oyuncunuza takılmayın. Aha o da takıldı. Çok güzel. Ver şöyle. Hayır. Ah, bitir ya. Allah için bitir ya. İkinci yarı yaparız bir şeyler. Kırmızı yemeğiydi miydi? Yemin ederim kırmızı yemeğiydi miydi? Ya istatistiğe bakar mısınız ya? Adam Real Madrid, ben Karabağ'ım ulan. Ben adam Real Madrid. Adamı resmen eziyorum ya. Böyle bir şey yok. Adam kaç kez geldi? Kaç kez geldi gerçekten ya. Şuna bak, sol bekim resmen kırmızıydı. <sighs> Of. Aa teşekkürler. Teşekkürler. Tamam sakin ol. Bıraktım şöyle. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Şöyle de devam et, devam et, devam et, devam et. Durma. Durma. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Hayır. Al onu. Al onu. Tamam hadi devam et, devam et, devam et. Tamam süper. Sa- Abi ne oluyor? Af penaltı istiyorum. Abi ne oldu ya? Abi resmen var ya.
Çok güzel bir pas. Çok güzel bir pas. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Vurdum şutumu. Direkt. Yine direkt. Yine direkt. Yeter ya. Yeter be abi. Yine direkt ya. Ya bu adam nasıl beşinci klasmana yükselmiş ulan? Güzel pas ama Leroy hadi oğlum. Adamsın Leroy. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Yok artık. Yok artık. Bana bunu yapma. Bana bunu yapma ya. Ya bu adam neden bu kadar şanslı ya? Ben mi şanssızım? Yapmayın abi. Böyle bir şey olmaz olsun. Of, tek pas, tek pas hadi. Ah ulan ya. Çok güzel bir pas daha. Reynaldo. Reynaldo. Hayır, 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 hayır. Ay ya abi öndekini atıyorum ben. Niye öndeki koşmuyor ya? Son pozisyondan. Vallahi son pozisyon. Adama bitirme lütfen, lütfen. Hayır, bitirecek ya. Tamam, bitirmeyecek. Fuck sake. Hayır, hayır. Sakın dönen toptan gol atma bana. Nefret ederim. iki bir kaybettik abi. Size bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel oynadık arkadaşlar. Harika oynadık. Mahvettik ulan adamı. Ya şuna bir bakar mısınız? Adamı mahvettik ya. Karabağ ile Real Madrid'i ezmek, yemin ederim o iki topta direğe çarpmasaydı. Şu an bak Leroy altı nokta beş aldı, adamsın. Adamsınız pislik herif. Yemin ederim var ya, karşıma azıcık daha eşit bir takım gelseydi. Azıcık ulan. Karabağ bir buçuk yıldız gücünde, bir buçuk. Abi böyle bir şey olamaz ya. Adamı ezmiştim şimdi. Yemin ederim ezmiştim ya. Böyle bir şey olamaz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Biz bir kaybederiz, on kazanırız. Sıkıntı yok. Şimdi ise güçlü takım. Barcelona.